Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yaramaz kedi olmayı tercih ettik arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Roblox'ta yaramaz kedi olacağım. Aynen öyle olacağız. Bugün yaramaz kedi olacağım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaramaz kedi olacağım. Aynen. Ve bugün sizlerle birlikte takipçimi çaldım. Acaba takipçim gelecek mi? Bilmiyoruz onu. Onu şurada bilmiyoruz. Bugün yaramaz kedi oldu arkadaşlar. Bugün yaramaz kedi olup hayır kıracağız böyle. Başlıyoruz videomuza. Şimdi buradan başlayacağım ben. Ya burası kırılmıyor. Burası kırılıyor mu? Abi tır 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 tır. Kırmıyor. Bu oyun biraz tacili herhalde. Level 1'de arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kırılıyor mu acaba? Dur. Aa, level 6. Kırılmaz burası. Oğlum en azından şurayı kıralım yani. Niye kırılmıyor? Abi tır tır. Aa tamam kırılıyor. Şöyle tır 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 tır. Kırmamız lazım arkadaşlar. Ama burası da biraz yavaş kırılıyor. Neyse. Yani level 6 burada. Arkadaşlar. Şimdi hayır dağıtacağız arkadaşlar. Aa. Level 7 oluyor burası da. Oha. Niye her yere dağıtamıyorum ki? Abi tır tır tır. Ha level 3. Level 3. Herhalde level 1 olandan bahsediyor. Aa, aa. Bu. Çıldı tarzda böyle yapacağız işte. Başla. Oğlum. Ay. Tır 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 tır. Dağıtacağız her yere. Bunlar kırabiliriz. Gücümüz sadece çünkü bunlara yetiyor. Tır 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 tır. Dur. Aa, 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 papatya tamam. Oğlum abartmayalım. Aa burası da kırılmıyor. Aha sinirlenmeye başladı. Aha. Gördün mü? Altan sinirlenmeye başlamış. Dördüncü tadın sinirlenmeye başlamış. 7 level için. İlk buraları dağıtmamız lazım. Aa, aa, çür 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 çür. Ben mama yemek istemiyorum. Aynen. Oğlum kedileri fırlattım cidden. Dur. Aa, aha. Ne oldu? Level up. Tamam. İyi. Demek çok iyi oynamışız. Aa, aa, aa. Oy. Tamam biraz 4 tut. Aa, level 4 diyor. Onları anladım oyun arkadaşlar. Şimdi level 2'de olduğumuz için bunları da kırabiliriz herhalde. Level 3 olunca şu lambayı da kırabiliriz arkadaşlar. Onu size söyleyeyim burada. Dur. Şunlar kırıldı. Oğlum bunlar kırıldı mı? Yok kırılmış.
5 yüksekte yetiyor. Bekle. Oğlum mama var mı? Mama var mı? Ben mamayı kırmak istiyorum. Neyse. Abartmayalım. Şimdi şuradan başlayalım. Aha kırmıyor. Kırmıyor. Aa tırmıyor. Abi kırmıyor cidden. Aa 186 da yetiyor. Abi başta neyi kırabiliriz? Burayı kırabilir miyiz? Yok, burası da 180. Aha. Aa dövdüm. Dövmemişim. Aa, bardağı kıracak mıyız? Bardağı kıracak. Bardak da 5 level. Oha. Dur. Oğlum. Abi. Bir şey bile kıramadım artık. Aa kırdım. Aa, level up. Aha. Level up. Aha. Aa 3. 3 oldum. Dur. Lambayı da kırabilirim arkadaşlar. Değil mi? Tamam. Öldürdük. Lambayı da kırmamıza yetiyor değil mi? Bakalım. Oo yetiyor. Cidden yetiyor. Oğlum yetiyor cidden. İşte böyle. 4 level olunca bunları da kırabileceğiz herhalde. Aa teyze sinirlenmeye başladı. Teyze sinirlenmeye başladı. Aa ah. Tü. Oğlum ben de buraya kıracağım. Şimdi nasıl sileceğim? Hiçbir şey silemezsin oğlum. Birden taşımam lazım. <laughs> Neyse. Evi yok ediyoruz cidden. Şurayı da kır. Aha. Cidden kırdım. Aha burası da yetiyor. Uy. Gebertirim. Tamam. Abartmayalım. Abi. Aba. Aba. Şimdi. Resim sandalyem. Ben kırdım onu. <laughs> Abi. Neyse. Bunları da kırmamıza yetiyor artık. Tamam. Burayı da kır. Burası kırmıyor tamam. Çünkü burası dengesiz. Aa, burayı da kırabiliyoruz. Resmi de kır. Dur kıramadım. Cidden o kırdım. Kediler bu için utanmaz fişim değil. Ha. Oha ha ha. Bunu da kıracağım. Ha. Ana level up. Levele geçtim arada. Ha 5 level. Başta nereye yetiyor? Bunlara yetiyor mu? Aa yetiyor yetiyor. Tamam oğlum. Yüce. Yüceleri tamam. Oğlum. Cidden tır. Tır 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 tır. Tamam oğlum. O ü ü ü. Ay tamam kırdım. Oğlum çok saat. Burayı da kırmamıza yetiyor artık. Tır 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 tır. Tır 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 tır. Aha burayı da yetiyor. En büyük sandalyeyi kırdım. Yu artık. Aha aha aha. Kırdı her şey oğlum. Aa. O burayı da kırabiliyorum. Yurt artık. Yurt. Yurt yani. O zaman burayı da kırabilirim yani.
Aha ateş yandı. Oğlum. Ne kadar yaramaz bir kediyim ha. Ne kadar yaramaz bir kediyim oğlum. Neyse bekle. Arada. Aa. Aa, aa tamam. Level up. Şimdi tuvalet bitirebileyim herhalde. Çünkü level 6'dayız. Aa. Tamam, level 7'den sonra diğer şeyi de işte. Aha tür şuraya. Tür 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 tür. Aha sinirlendi teyze. Oha. Ua. İ i i. Aa tuvalet bayağı bir canı var. Ama çıldık. Aynen. Oğlum su battı oyuna. Neyse. Televizyon da kıracağım. Televizyon da izlemeyin. Ah ah ah. Aa yok, 7 level sonra. Kırabiliriz. Aha. Oo atıldık. Oha. O zaman biz de burayı kıralım. Neyse abartmayalım. Tü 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 tü. Tü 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 tü. Tü tü abi tür. Oha buz yanacağız şimdi. Ha şey kırdık. Yaramaz dedi. Yaramaz dedi. Bunları kır. Hadi kır. Aa. Ay tamam. Kırdık. Çok yaramadı. Güvenli şeyimi kırmışım onun. Güvenli şeylermiş. Aha. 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 Yuttuk. Oo 7 level. Şimdi şeyi kırabilirim herhalde televizyonu. Aynen. Aha. Aa duvar açıldı tamam. Aha bir sonraki levele geçtik ama televizyon kıracağım. İzlemesinler bir şey. Bir de televizyonu izlemesinler neyse. Çünkü ben yaramaz olduğum için diğer şimdi her şeyi kırdım arkadaşlar. Teyze ağlamaktan öldü. Neyse. Şimdi 7 leveliz. Ve de bunları da kırabiliriz. Dur canımız. Aha. 8 8. Tamam level sonra. Aha. Ay tamam. Tür oyunu anladım arkadaşlar. Siz de anladınız mı? Eğer de anladıysanız yorumlara yazın. Aha. Cidden anlarım bu arada. Oha tür tür tür. Uuu. Bu arada. Aha. Tür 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 tür. Ha tamam tırdım. Tür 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 tür. Yuh şunları. Mantarlarını tırmışız. Level up. Bir sonraki duvara ne istiyor? Abicim yani. Aha 8 level oldum. Dur tişörtleri çiziyorum. Biraz tişörtlerden başlayalım. Aha. Tür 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 tür. Tişörtler şimdi yutacağız. Ha havuzu. Aa 9 level istiyor. Havuzu kıramıyoruz. Ama şimdi yutabiliriz. Evet. Evliye de yutulur o zaman. Aha.
Aa, burada 9 level için. Şaka mısın oğlum sen? Neyse. Kameraya bir yumruk neyse. Abartmayalım. Şuradan şuraya. Uy. 7 level diyor. Al al. Aa şey kırdım. Ağla teyze ağla. Ha şey kırdım neyse. Şimdi sandalyeyi kırabiliriz çünkü 8 level dedi. 8 level. Neyse konuşmayı unuttum. Al. Kırdık. Oy ho. Oğlum ne iyi patladı. Dur burayı kıracağım bir de. Bittiler de yok olacak o. La anladım oğlum be. Şurayı da kır. Bu yaramaz kediler şimdi onun dostu deyince ne olacak biliyor musun? Debatıcı. Aa ördek vardı, gördün mü? Ördek vardı, 2 saattir bağırıyor neyse. Yardım edin diye, yardım edin diye neyse. Abartmayalım. Aa aha. Yaramaz kedi bu kadar tırmıştır. Sessizce. Oha. Tırdı şurayı da. Uy uy uy. Çu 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 çu. Çu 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 çu. Oha bataklığı kırdım. 9 level. Evleri kırabilirim. Neyse. İyi. Oğlum şartıya batar mısın? Oğlum bana şartı daldı. Dur. Böyle böyle daha iyi oluyor arkadaşlar. Dur. Yukarıya çıkalım mı? Ördek vardı çünkü yukarıda. Çık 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 çık. Yaramaz kedi. Yaramaz kedi. Aha oğlum yukarıya sandalye derdi. Orayı da onu da kırdım. Onun oraya kim koydu? Ay ördeği de kıracağım. Ördek de ağladı arkadaşlar. Ve öldü. Öldüm hayır diyor. Ördeğini de kırdım ağla. Havuzu da kıracağım. Havuzda da bile yüzmesen teyze. Aha şu battı. Evet şu batıyor. Aha şuraya da kır. Diğerini biri havuz kırdım diyor. Aha. Level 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 level. Kır şunları. Kır. Oha kırdım. Neyse artık da bitireyim herhalde. Bunları da bitti. La 10 level. Olmadı arkadaşlar 10 level istiyor. Abi 10 level. 10 level biz nasıl yapalım oğlum? A a a a a. Kırdım cidden. 10 level istiyor bunları. Neyse bu çiçeği 10 level istiyor. Dur. Aha. Havul gitti abi. Neyse. Şimdi inşallah damat değil mi? Damat herhalde. Bekle. Aha. Aha. Kırdık. A a a a a. Tamam. Bunu da kırdık. Al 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 al. A a a a al. Oğlum. A a a. A a a a o o a a a a. A a a a. Şimdi evin içine tekrardan dizeyim mi atası? Evin içine diyeceğim yine. Aa burada bir şeyler var olabilir. Ne istiyorsun oğlum? Çu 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 çu. Çürümüyor ya çöz bobini.
Oğlum ama burayı kırabileyim ha. Aa, yumruk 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 yumruk. Oğlum kırıyorum. Oo! Oğlum. Uy, uy. Oğlum yaramaz kedi. Yaramaz kedi. Oğlum sandalyeyi kır, her şeyi kır. Neyse. Uy, tamam burayı da kırmışız. Aa, aa. Oğlum kırdı her şeyi kırdı. Bitirdik değil mi arkadaşlar? Bence de yeter. Aa kırdık. Aha kırdık. Oğlum her şeyi kırdım yeminle billahi. Ya hadi video burada son olsun diyorsun değil mi? Olmaz. Neyse. Oğlum oyun bitti ha oyun. Oyun çöktü. Cidden cidden her şeyi kırdım. Yaramaz demek budur. Uy, seni de kıracağım. Sana da çattım değil mi? Bunu da kıracağım ya da sataştırmayacağım. Çünkü zaten kırdım. Oha! Ördeğin kafası. Ben kırmıştım ördeği. Ve de ördeğin kafası buraya çıvılladı. Neyse. Yaramaz. Yaramazım. Cidden her şeyi kırmışım burada. Düşünsenize her şeyi kırıyormuşuz. Bekle. Oğlum dışarıya da kıracağım oğlum. Dur. Başka şey var mı? Buradan kırabilir mi? Yok. Eve gidebiliyoruz değil mi? Aynen. Eve de gidebiliyoruz. Eve artık yutmuş. Evi yuttular evi. Dur şurayı da ben yutacağım. Aa. Ana. Ama tabii ki level yükselmiyor arkadaşlar. Levelin yükselmesi lazım ama. Doğrusu o. Lambayı keşke kırsak arkadaşlar. Olmaz mıydı? Aa. Aa. Uy. Oğlum. Cidden kırdım. Aha. Neyse bitirelim arkadaşlar. Başka şey kalmadı zaten. Bitiyor arkadaşlar. Like atın, abone olun, yorumlar atın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.